İstediğin fotoğrafı seçiyorsun. Kesiyorsun. Sonra sürükleyip hop diğer fotoğrafın üzerine yapıştırıyorsun. Biraz da rötuş. Al sana el ele kol kola Murat ve Nuray. Anladın mı arkadaşım?
Senin marifetin yani bu, öyle mi?
Yani marifet değil de zanlıyı konuşturmak için anlattık ya.
Yok yok, iyice anlat. Döne döne bir daha anlat. Tam kavrasın olayı ki kafada soru kalmasın.
Of! Tamam abartma, anladım işte.
Ben anlatınca neden anlamıyorsun acaba? Neden durup dururken günahıma giriyorsun?
Sabıkalısın sen de ondan.
İnsaf ya. Her seferinde aklanıyorum. Ne sabıkasıymış bu?
Sürekli aklanmak zorunda kalıyorsun hayatım. Attığın adım olay oluyor. Sen rahat dursan fotoğrafın rahat durmuyor. E ben de hamileyim. Sinirlerim allak bullak. Sayayım mı daha? İster misin?
Yok yok. Yeter bu kadar. Barıştık mı?
Barıştık tabii. Ben hiç sana haksızlık yapabilir miyim?
<laughs> Yapmazsın.